Bir zamanlar yemyeşil bir köyde yaşayan Ayşe adında küçük bir kız vardı. Ayşe, kocaman kalbi ve güler yüzüyle herkesin sevgisini kazanmıştı. Bir gün köydeki tek bakkal amcanın dükkanında yangın çıktı. Herkes çok üzülmüştü çünkü bakkal amca fakirlere sürekli yardım eder, kimseyi aç bırakmazdı. Ayşe hemen kumbarasındaki tüm harçlığını alıp bakkal amcaya koştu. "Amcacığım, bu benim tüm param, belki birazcık da olsa yardımım dokunur," dedi. Bakkal amca Ayşe'nin bu güzel davranışı karşısında gözleri doldu. Diğer çocuklar da Ayşe'yi örnek alarak evlerinden getirdikleri oyuncaklarını, kitaplarını ve yiyeceklerini bakkal amcaya verdiler. Köylüler el ele vererek bakkal amcanın dükkanını yeniden inşa ettiler. İşte o gün Ayşe ve arkadaşları anladılar ki en değerli hazine paylaşmak, yardımlaşmak ve dürüst olmakmış. Unutmayın çocuklar, iyilik her zaman iyilik getirir ve Allah sabırlı ve yardımsever kullarını çok sever.